Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Barış. Bugün size E-Alliance hakkında tekrar bilgi vereceğim. Alt ekipleri göstereceğim. Görevlerin nasıl yapıldığını göstereceğim. Ama şu an ben pek görev yapamam çünkü bu saatlerde yoğun oluyor site. O yüzden şöyle göstereyim. İlk önce geliyorsunuz, görev kısmına basıyorsunuz. V I P seviyeniz kaçsa onu alıyorsunuz. Ben V I P üç olduğum için V I P üç görevlerini alıyorum. İddia yazan yere tıklıyoruz. Ben hepsini aldım biraz önce yarın yapmak için. Sonra aldıktan sonra göreviniz kayıt, kayıt kısmına geliyor. Kayıda tıklayıp görev bağlantısı yazan mavi yazın için, mavi yazının içindeki linke tıklıyorsunuz. Sonra sizi YouTube'dan aldıysanız YouTube'a, TikTok'tan aldıysanız TikTok'a yönlendiriyor. Açalım videomuzu. Ben bunu temin yapmaya çalıştım. Zaman aşımına uğradı. Böyle S S alıyorsunuz. Tekrar diğer sayfaya geliyorsunuz. Geri tuşuna basıp görev ekleme tamamlandı yazıyor kırmızı rengin içinde. Oraya basıp fotoğrafınızı buraya koyuyorsunuz. Bu değil bu. Ekle diyorsunuz, kaydet diyorsunuz ama ben şu an yapmayacağım. Çünkü bu saatlerde gerçekten çok yoğun oluyor. Çok yoğun, aşırı bir kalabalık var sitede. Neden bahsedeyim mesela? Arkadaşlarınızı davet ettiğiniz zaman arkadaşlarınızı davet et kısmına tıklıyorsunuz. Burada özel bağlantı kopyala yazan yazıyı kopyalayıp arkadaşlarınıza gönderiyorsunuz. Raporda alt seviyenizdeki insanlar gözüküyor. İlk sayı dediği kişi altınızdaki V I P sayı üyesi. Doğrudan vuruş sayısı dediği sizin altınızdaki kişiler direkt. Toplam takım boyutu orada yeni numaralar, yani gün içinde kaydolan numaralarda yeni numaralarda gözüküyor. Benim şu an ekibim güzel. Hani güzel ilerliyorum. on sekiz gün olmuş benim bugün. Başka ne gösterebilirim size? Evet, şeyi göstereyim mesela. Benim banka kartı. Mesela kişisel bilgilere tıklıyorsunuz. Benim banka kartı diyorsunuz. Oraya kart bilgilerinizi yazıyorsunuz. Banka isminizi yazıyorsunuz. I B A N'ınızı yazıyorsunuz. altı haneli kendinize para çekme şifresi belirliyorsunuz. Hani sadece sayı olacak bu. Hani parayı çekerken falan onu kullanıyorsunuz. Benim banka kartını kaydediyorsunuz. U S D T adresi, o da hani Binance'den falan para çekmek için lazım oluyor. Para çekerken ne yapmanız gerekiyor? Hemen şöyle göstereyim. Benime basıyorsunuz. Cüzdana tıklayabilirsiniz. Geri çekil diyorsunuz. Mesela dört bin üç yüz altmış dört yazıyor. Ona bu kutucuğa yazıyorsunuz.
dört bin üç yüz altmış dört nokta kaçtı hatırlamıyorum ama seksen yediymiş. Bunu böyle yazıp gönder dedikten sonra karşınıza o altı haneli sayı dediğim karşınıza geliyor. Onu yazıp çekiyorsunuz. Ama bu T L ile çekme oluyor. <clears throat> Yaklaşık üç günde falan paranız hesabınıza geliyor. O yüzden tavsiye etmiyorum. Ben U S D T ile çekiyorum. Zaten bir yarın para çekeceğim. Herkese göstereceğim nasıl olduğunu falan. Tekrardan şöyle geleyim. Çektiğim paraları göstereyim size. Daha dediğim gibi başlayalı benim on sekiz gün oldu. <clears throat> Ben ilk V I P ikiden başladım. Bir hafta V I P kullandım. Sonra V I P üçe yükselttim. Yani gördüğünüz gibi zaten V I P iki iken yüzde kırk komisyon almış bu yedi yüz seksen yedi T L yazan yer. Yani dediğiniz gibi ben mesela kaç yedisinde para çekmişim. Bugün en kaçı? on üçü. Yani altı günde tekrar biriken param burada gördüğünüz gibi. Zaten yarın para çekme videosu da gelir. Başka göstermem gereken, size bilgi vermem gereken şey var mı bakayım. Gelir kaydı günlük altınızdaki kişilerin izlediği videolardan alt ekip bu yönde işe yarıyor işte arkadaşlar. Hani izlediğiniz videolardan falan kuruş kuruş geliyor. Mesela benim davet kodumla birlikte biri kaydolmuş gördüğünüz gibi. beş T L direkt bakiyeme gelmiş. Mesela siz V I P üyesiniz, altınızdaki V I P üye değil. O zaman işte onların yaptığı görevler direkt bakiyenize geçmiyor. Altın madalya yazan yerde cüzdanınızda birikiyor. Birikiyor, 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 birikiyor. Altınızdaki kişi ne zaman V I P'ye yükselirse toplu halde hesabınıza geçiyor. Başka anlatmam gereken bir şey var mı diye bakıyorum. Bu sipariş kaydında bonuslar var. Hani her hafta size belirli bir bonus veriyor da bunu kaldıracaklarmış diye duydum bugün. Ben size sonra Binance ile çekme videosunu da paylaşacağım. Her şeyi bilgilendireceğim. Zaten bir önceki videomda falan herkes yardımcı olmaya çalışıyorum. Gerek WhatsApp'tan olsun, gerek Instagram'dan olsun, gerek yorumlara bakarak da okuyabilirsiniz. Yani benim takımıma gelirseniz hani ben size her konuda yardımcı olmaya çalışırım. Her konuda da yardımcı olurum. Zaten hani şu ay çıksın, her ay bir iki kişiye V I P vermeyi düşünüyorum. Çekiliş de olabilir. Ya da bakarım en fazla böyle azim eden, en fazla görevlerini yapan, maddi durumu iyi olmayan insanlara bir iki kişiye V I P hediye edeceğim. Çekilişli olacak bunlar büyük ihtimal. Yani demek istediklerim güzel. Ben ilk başta güvenememiştim. Ama şu an çatır çatır da paramı çekiyorum. Artık işte kâra geçmeye de başlayacağım.
Bir sıkıntı yok yani. Başka söylemem gereken de bir şey yok. Arkadaşlar davet etmeyi de gösterdim size. Ya da hani en kötü davete link atamıyorsanız arkadaşına girince şurada yukarıda davetiye kodu yüz seksen altı yüz on yazıyor. Orada yazan kod sizin davetiye kodunuz. Hani linke tıklamasa bile giriş sayfasında oraya yüz seksen altı yüz on yazınca direkt, direkt sizin altınızda gelmiş oluyor arkadaşlar. Unuttuğum bir şey var mı bakayım son kez. Yok. Çok teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar. Esen kalın.